Layla Şirin hayallerin peşinde. Oyunlar ve sahneler her yerdeyiz biz. Yetenekler parlıyor, gel katıl bize. Sen de oyuncu ol, hayal et, yaşa Layla Şirin'le.
Hello, herkese merhabalar.
Merhaba.
Yanımda kimler var sayalım.
Alara.
Labubu, Lea, <laughs>
Alya.
Alya, Ela.
Ela.
Biz bugün sizler için bir video çekmeye karar verdik.
Evet.
Ve oyunculukla ilgili ne biliyorsak anlatalım diyoruz.
Senin yüzünden söylemeyeceğim.
Ha, bir şey yapmaz o sana, hiç merak etme, gel. Oyunculukla ilgili ne biliyorsak anlatalım istiyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi o zaman kim başlamak istiyor?
Fark etmez. Fark etmez.
Tamam, o zaman o piti piti, karamela sepeti, <laughs> biraz biraz sen başla. <laughs> Tamam. Alara, kendini azıcık tanıt. Genel böyle bilgiler. Alara kimdir?
Ben Alara Enes.
Kaç yaşında?
19 projede yer aldım. 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. 8 yaşında 19 proje dedin, değil mi?
Evet.
Ay ben şok, şuraya bir bayılayım mı?
Bayılmayın.
<laughs> Bayılmayayım. Çünkü bunlar bu sene içerisinde herhalde 30'u bulur <laughs> bu hızla.
Yani <laughs> evet.
Hadi bakalım inşallah. Kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun? Hatırlıyor musun?
Sanırım
2 yıl falan herhalde. Kaç yaşına gelmiş?
yok, daha fazla oldu. 4'te mi ne başladım hatırlamıyorum.
Olsun. 4 yıldır diyelim, ne fark ediyor? Süper. Peki o zaman bu tarafa geliyoruz. Buyurunuz efendim, kendinizi tanıtınız.
Ben Alya Kurbanoğlu. 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. 11 ya da 12 projede aldım. Karışık.
Ben de buraya ay ben şok diyeyim. Çünkü sen ne zamandır kayıtlısın?
Ben 3 ya da 2 yıldır yani.
Evet, 2 yıldır değil mi? 2 yılda bu kadar çok proje gerçekten de ya inanamıyorum size.
Evet.
Şu Lea'nın bir tane bile projesi yok daha. Lea?
Çünkü köpek o.
Ne demek köpek o? O da öğrensin.
Köpekler de oynuyor.
Evet, köpekler de oynuyor. O neyi eksik?
Evet.
Tütün var.
Hayvan oyunculuğu diye bir şey.
Evet. Petkas. Ve yanımızda bir minnoşko var. Ona da merhaba diyelim.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim.
İsminiz nedir efendim?
Ela.
Ela. Ela'cığım, senin yaşın kaç?
4.
Sen de oyunculuğa başlamak istiyor musun ablan gibi? Evde biraz deneme çekimleri yapıyor musun? Reklamlarda rol almak istiyor musun? Yuppi. O zaman seni de oyuncu yapalım, olur mu? Süper. Şimdi kızlar, minik sorularım var. Hep böyle ikiniz tek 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 cevaplarsınız, tamam mı?
Tamam.
Ne tarz projelerde yer aldın? Reklam, dizi, katalog, sinema.
Dizi ve reklamlarını söyleyeyim.
Söyle.
Kaybedenler'de oynadım. Bir Primason'da oynadım. Bir Sevdadır'da oynadım. <laughs> Hatırlayamıyorum.
Hatırlayamıyorsun çünkü çok.
Evet. Reklam olarak en son İş Bankası reklamında, İş Bankası yapay zeka reklamında oynadım. Bonus vardı, Süper Kids vardı.
Kataloglarda da yer aldın mı? Katalog çekimlerinde.
Evet, onlar da var, katalog çekimleri de oldu.
Sinema filmi var mı?
Ya.
Sinema yok. O zaman reklam, dizi, kataloglarda yer aldı.
Evet, bayağı katalog çekimim oldu da hatırlamıyorum.
Ama o kadar çok iş bende olsa ya ben hayatta bu kadarını
Evet. Mesela bir tane elbise çekimim olmuştu. Çok güzel elbiseler giymiştim. İki tanesini hediye ettiler.
Wow. Wow, çok güzel.
Kendim seçtim ben.
Ne kadar güzel. Süper.
Kızım her şeyi dökmüşüm bunu.
Peki. Döksün, bir şey olmaz hayatım. Yiyor onlar, o hepsini yiyor. Senin nasıl işlerin oldu?
Benim hem reklam hem de dizi oldu. Dizilerden Karadut, Gaddar, Yelda. Reklam olarak da Marks Spencer, Koç Holding, Migros Sanal Market, Civibu, bir şey söylemiştim. Baymak ve en son bir de Bonus.
En son bonus. Bak ikimizin de bonus reklamı var.
Evet.
<laughs> Ne kadar güzel. Sen de Erol Günaydın'la oynadın.
Evet.
Sen de, senin çekimde de vardı değil mi Erol Günaydın? Hatırlıyor musun reklamı?
Hatırlamıyorum. Çok eski ya o reklam.
Evet, senin biraz o. Bence vardı diye hatırlıyorum ben senin o reklamını. Okey.
Olabilir.
Şimdi sette en sevdiğiniz şey nedir? Önce seninle başlıyorum. Ya da bu sefer seninle başlıyorum. Setlerde en sevdiğin şey ne?
Setlerde benim en sevdiğim şey mesela çekim yaparken ya da birileri benimle ilgileniyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Çünkü orada bir sürü insan değil mi?
Evet.
Oyuncu koçun var, orada yapım, reji var vesaire.
Hı hı. Evet.
Senin kostümcün var, kıyafetler, o kuaförün var, makyözün var, karavanın var değil mi?
Hı hı, evet. Evet, hepsi.
Evet, o ilgi seni çok mutlu ediyor setlerde. Peki siz hanımefendi?
Yani setleri genel olarak çok seviyorum. Bu yüzden yani çok en sevdiğim yok yani. Hepsini çok seviyorum da bir tane şey var. Oradaki giydikleri kıyafetleri seviyorum.
Kostümler, kostümleri çok seviyorsun. Tamam. Lea'cığım püsküvü bir tane, günde bir tane hakkın var. Onu da yedin. Öyle lütfen yok. Lea'yı çekebiliyor musun? Hayır yok. Bak benimle kavga ediyor şu anda püsküvü.
Ay.
Yedin. Lütfen yok. Lütfen yok. No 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 no.
Ama yok.
Yedin.
Ama yok, olmaz.
Seni derine verelim mi?
Ay.
Peki sizi televizyonda veya işte reklamlarda vesaire izledikleri zaman arkadaşlarınız size nasıl tepki veriyorlar?
Bir tane.
Seninle başlayalım.
Anneanne seni izledim, çok güzel olmuş falan. Genelde beğeniler alıyorum.
Beğeniyorlar. Seni tebrik ediyorlar.
Evet.
Seni?
Beni arkadaşlarım çok seviyor. Yani çok beğeniyorlar. Ve nasıl yaptıklarını her zaman soruyorlar veya yorucu oluyorlar mı vesaire bir sürü şeyler soruyorlar ve çok beğeniyorlarmış, öyle söylüyorlar.
Nasıl ayağa kalkıyorsun sen ya?
Süper. Şimdi şey dedik değil mi en son? Siz de arkadaşlarınız görünce nasıl yapıyorsun falan diye soruyorlar. Sana da soruyorlar.
Evet.
Tamam. Peki siz ne diyorsunuz? Mesela nasıl yaptığınızı nasıl anlatıyorsunuz? Mesela gerçekten de nasıl yapıyorsunuz? Ben de çok merak ediyorum. Bu sefer senden başlayayım. Mesela o kadar zor ki senaryoları nasıl ezberliyorsunuz? Mesela nasıl o kadar çok şeyi oynayabiliyorsunuz? O duygulara nasıl girebiliyorsunuz?
Ben artık alıştım senaryo ezberlemeye. Ezberlemem daha gelişti. Ne bileyim, ilk şöyle mesela nasıl seçildiğini soruyorlar. Şöyle anlatıyorum. İlk bazı senaryolar geliyor. Onları ezberleyip videolar çekiyoruz. Sonra onlardan seçiliyor. Öyle anlatıyorum.
Süper. Onlar da oyuncu olmak istiyor mu?
Evet, olmak isteyen çok var.
Sen nasıl ezberliyorsun veya seninle ilgili nasıl oluyor? Biraz anlatır mısın?
Ezberlemelerinin zor olduğunu söylüyorlar. Yani gerçekten de bazıları öyle oluyor ama ben çabuk ezberleyebiliyorum. Anaokulunda falan ben çok şiir ezberlemişimdir. Bir de benim arkadaşım da var sınıfta.
Hmm.
O da Layla Şirin'e kayıtlı.
Aa, süper.
Benim de arkadaşım var Layla Şirin'e kayıtlı olan Simge Öğren diye.
Senin de mi sınıfta?
Hı hı.
Aa, süper.
Anaokulundan benim. Anne babası izin vermeyebiliyor.
Tabii bazıları istemeyebiliyor.
İsterlerse de öyle oluyor.
Evet. Ama çok kişi istiyor değil mi? Size de soruyorlar.
Evet.
Sen zaten videolar çekiyorsun arkadaşlar nasıl oyuncu olabilirsiniz diye.
Evet, Instagram hesabım var.
Söyle bakayım Instagram hesabını. Takip etsinler seni.
Beni takip edebilirsiniz. Alara Eriz yazınca Instagram'da çıkıyor.
Evet lütfen. Senin var mıydı Instagram hesabın?
Benim de var. Aliye Kurbanoğlu yazarsanız çıkıyor.
Evet, çünkü bu arada şöyle hesapları tabii ki aileleri yönetiyor. Bizim bütün çocuklarımızın hesapları sosyal medya ve aileler tarafından yönetiliyor. Sakın çocuklar hesapları yönetiyor sanıp mesajlar falan atmayın. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bütün hesapları aileleri tarafından yönetiliyor. Burada da artı parantez. Sesle minik bir sorun oldu.
Burada bir
Onun için ses şu anda eminim yine iyi geliyordur. Zaten küçük bir alandayız. Ya özetle şunu söylemek istiyorum. Hani yabancı insanlar çocuklara bazen mesaj atmak istiyorlar. Çocuklar hiçbir zaman Instagram vesaire DM'lere bakmaz. Sadece profesyonel oyuncu oldukları için, atıyorum bir dizide vesaire falan rol aldıkları için orada o official hesaplar, işte resmi hesaplarını açmak zorundalar. Bundan dolayı hesapları var. Yoksa hani bu yaşta çocukların zaten Instagram hesapları da çok kendileri tarafından yönetilmesi imkansız, öyle söyleyeyim size. Peki Şimdi oyuncu olmak isteyen çocuklara ne önerirsiniz? Mesela oyunculuk zor mu? Okulunuzu negatif etkiliyor mu? Hiç mesela okulda dezavantajını gördün mü? Mesela derslerinden geri kaldığın veya derslerinin kötü gittiği falan oldu mu oyunculuktan ötürü?
Yani öyle bir şeyim çok olmadı yani.
Çünkü neden onu söyleyeyim. Çünkü oyuncu çocuklar bir gün zaten sete gidiyorlar. Reklam vesaire çekimleri.
En fazla 2 gün.
Ha evet, en fazla 2 gün oluyor. Odan genelde mümkün olduğu kadar hafta sonu oluyor. Ama ve lakin hafta içi bile olsa okuldan izin bile alınmış olsa çocuklar sette bazen işte oyuncu koçları bazen işte öğretmenler falan filan muhakkak derslerine zaten gerekiyorsa eğer ki takviye yapılıyor. Bir de neden bilmiyorum, bunun gerçekten de istatistiğini ben de çok merak ediyorum, bilen varsa. Oyunculuk yapan çocukların okul başarısı çok artıyor. Zaten bu kadar çok ezber yapabilen, bu kadar özgüveni yüksek olan kişiler muhakkak ki okulda da çok başarılı oluyor. Sende nasıl durum? Mesela okuluna ne gibi etkisi oluyor oyunculuğun?
Tabii şeyi söylememiştim bir de
Ha, neyi? Söyle.
oyunculuk zor o şey.
Ha evet, kolay mı zor mu, seni nasıl etkiliyor?
Aslında tabii oyunculuk bazı kişilere göre kolay olabilir, bazı kişilere göre zor olabilir. O düşünce şekli olabilir. Tabii yeni başlayınca ilk tabii zor gelebiliyor ama sonra eğer uzun süre devam ederseniz kolay oluyor, alışıyorsunuz. Benim okulumu yani çok etkilemiyor. Bazen geri kalabiliyorum. Öğretmenime bilgileri söylüyorum zaten. Ama evde çalışırsam zaten bir şey olmuyor.
Zaten hızlı da ezberliyorsunuz, hızlı öğreniyorsunuz değil mi? Senaryo ezberlemekten zaten ders çalışmanız da daha kolaylaşıyor.
Evet.
Peki sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Muhteşem, güzel ve çok bilgi içerikli bir yayın oldu. Sizlerden bunları dinlemeleri beni çok mutlu etti. Çünkü ben anlatıyorum ama siz şimdi setlere giden sizlersiniz. Yani siz yaşadığınız için o ortamda ve en iyi siz biliyorsunuz. Onun için ben sizinle bu röportajı yapmak istedim. En azından oyuncu olmak isteyen kişiler bunları dinleyip faydalanabilsin diye.
Bir şey ekleyebilir miyim? Söyleyebilir miyim?
Lütfen, tabii ki.
En sonuncu reklamı İş Bankası yapay zeka reklamı. O çok eğlenceli, en eğlenceli reklam olabilirdi. Çok maceralıydı.
Gerçekten.
Dalgıç teknesine bindim. Boğaz'da denize girdim. Böyle çok maceralı bir şey.
Bir de oyunculuğun böyle güzel tarafı var. İşte hayatın boyunca hiç yaşayamayacağın deneyimler kazanıyorsun aslında, değil mi? Mesela nerede gideceksin?
Evet, araba çekimi oldu böyle, dolaştık yolları falan öyle bir şey.
Wow, çok güzel.
En değişik olan şey.
Nasıl sevdiği nasıl belli değil mi? Bak şimdi bu çocuğu işte anlatmasından ne kadar mutlu oldum.
Gözleri parlıyor anlatırken.
Evet, evet. Senin söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yani şöyle bir şey var. Ben oyunculuğu nasıl istedim? Ben Güldür Güldür Şov Çocuk izliyordum. Çok seviyordum ve onlar gibi çok yapmak isterdim. Ondan sonra yapmaya başladım. Çok sevince devam ettim. Bu zamana kadar bir sürü projem oldu ve çok mutluyum.
Süper. Sen bir şey söylemek istiyor musun? Bizi izlemeye devam edin de. Bizi beğenin de, izlemeye devam edin de.
Devam edin. Bir şeyden sonra
İzlemeye devam. Lütfen.
benim de böyle şey en son şey demişti, nasıl bu işe başladığından bahsetmişti. Ben de ondan bahsetmek istiyorum. İlk benim böyle ben şöyle bir çocukmuşum eskiden, böyle kendimin izlenmesini çok seviyormuşum. Çok özgüvenliymişim böyle, ne bileyim, sonra insanlar da diyormuş ki siz onu ajansa yazdırın falan diyormuş.
Süper.
Beni de ajansa yazdırmışlar, öyle bak.
Süper. Süper. Bu çok önemli çünkü insanlar aslında yönlendiriyor biraz da çocukların.
Evet.
Yani şöyle sen girişken, rahat, böyle pozitif falan bir çocuk olunca, değil mi? Sen bu işleri rahat yapabiliyorsun daha. Onun için hani buradan da veliler çok merak ediyor. İşte benim çocuğum çok girişken, yapabilir mi? İşte ondan bahsediyor. Yapabilirsiniz. Haydi o zaman bay bay yapıyoruz hep birlikte.
Bye bye.
Bay bay.